Gündem Özel'den iyi akşamlar. Sizin de takip ettiğiniz gibi Türkiye'de bırakın günleri, saatler geçmiyor ki yeni bir gelişme olmasın. Bunları da yakından takip etmeye çalışıyoruz. Önümüzde yaklaşık üç hafta sonra bir seçim var. Bu seçim sürecine yaklaşırken de ardı ardına açıklamalar, ardı ardına gelişmeler var. Şimdi e, misafirimiz Zaman Gazetesi Genel Yayın Müdürü Sayın Ekrem Dumanlı. Ekrem Bey, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
E, son iki aydan bu yana birkaç defa daha birlikte olduk. E, gerçekten önemli konular var ve bunların konuşulması, e, kamuoyuyla paylaşılması gerekiyor. E, son birkaç haftadan bu yana artan bir e, ivmeyle meydanlarda, miting meydanlarında, özellikle miting meydanlarında çok ağır hakaretler e, söyleniyor. Bir taraftan da e, gazete manşetlerine ya da televizyon ekranlarına bakarsanız e, rahat bir şekilde yalan diyebileceğimiz haberler, yazılar çıkıyor. Öbür taraftan iftiralar, hakaretler ve bunlar ilginçtir ki artarak devam ediyorlar. E, bütün bu manzarayı değerlendirdiğimizde bir, psikolojik olarak nasıl bir durumla karşı karşıyayız? İki, sosyal olarak toplumu ilgilendiren nasıl bir durum bizi bekliyor?
Öncelikle sizin de güzel tespitte bulunduğunuz gibi siyaset siyaset olalı böyle bir rezillik, böyle bir e, maalesef üzücü bir tablo hiç ortada çıkmadı, ortaya çıkmadı. Hakaretin biri bin para. Hakaretin ötesinde yalan, yalanın ötesinde iftira, iftiranın ötesinde tehdit. Siyaset siyaset olalı böyle bir maalesef e, çapsızlık ve seviyesizlik görmedi, üslupsuzluk görmedi. Her zaman siyasetin içinde bir dil vardı, o dil muhafaza edilirdi. Her bir seviye vardı, bir çıta vardı. O seviye, o çıta devam ettirilirdi, sürdürülürdü. İnsanların